Cümleten selamın aleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kim la bu yarram? Lan ne korkusu, bundan da korkmayın.
Trust me.
Amına kodumu. Amına kodumu seni. Nasıl zamanladın lan bunu? Ah! Amına kodumun çocuğu. Bırak amına koyayım, bırak. Bırak. Ah! Kaç kaç. Kaç. Geliyorum amına koyayım. Ananı sikeyim orada. Orada. Ona bakacak mıydım? Ne yapacağım Allah'ım. <laughs> Sik onu, sik onu. Ver lan bebeği, amına koydum, bebeği ver lan. Huggy Wuggy'nin yatak odası burası o zaman. Huggy Wuggy. <laughs> Evine hoş geldin diyor. Hoş bulduk, merhabalar. Amına kodumun çocuğu, bırakaydın da bir kaçaydık, ben senin ekrandan öyle fırlayacağım. Tekrar git amına koyayım, baştan ol. Lan! Gelme lan. Ah be. Oyuncak oyunu bu. Tamam şimdi buradaki ele... Aa! Huggy Wuggy sen ölmedin mi lan?
No! No! Let go!
Ana!
Looks like the train crash hurt us both.
Amına koyayım, bu oyunu da bak şeye eklemişler. Huggy Wuggy erkek saldırıyor. Kızlar melek.
Please, where are the children?
Neden? Merhaba.
Are they?
<laughs> İngilizcem bitti lan, niye öyle oldu? Gelme lan! Red, blue, blue, green, blue, go, white! Ne oluyor lan? Aa! Kaç! Aa! Aa! Amına kodumu seni, nereden çıktı lan bu? Ya oyuncak gerçi, bir şey korkmam da. Öğretmenim durun. Öğretmenim durun. Salak seni. Nasıl geleceksin mal, kapalı ki orası. Ananı sikeyim geldi. Violet neredesin amına kodumun Violet'i? Dur. Dur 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 dur. Öğretmenim. Dur. Bundan niye korkayım ki amına koyayım? Aa! Aa! Neredesin lan? Çakal, göster lan kendini. Teacher. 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 Bir sesi. Götümün peşinde. Yarram. <laughs> Bekle kraliçem. Nereye lan? Ben kaçar, ben kaçar baba, ben kaçar, ben kaçar. Arkama da daha dönmem. Kaç.
Kapat! Haydi bakalım minik bir mola. Geliyorum. Oy götüm ağrıyor ya. Herkes geldiyse başlıyorum. Mısır patlatıp geldim. Aa, hayat size güzel lan. Kahvemi yaptım, bekliyorum. Bak mesela böyle bir oyun izlerken ben mikseler kahve yapmam. Hele sıcak bir kahve ise. İçerken ya aniden bir jumpscare sesi gelse ne yapacaksın? Bir yandan silah atıyorlar, bir yandan çığlık geliyor, bir yandan canavar geliyor. Bir yandan hiç olur olmadık yerde ben götümü yırtabilirim. İş yerindeyiz kanka. İş yerinde ha. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. <laughs> Burada oynatacak şeyimiz var mı? Durun, kaset bulmamız lazım. Ne yapacağız? Kaseti okuyup bir şey izleyip sanki bir şey anlıyoruz. Saçma sapan detaylar anlatıp duruyor. Entrika hoş geldin. Kaset önemli arkadaşlar. Dönecektim zaten geri o kaseti bulmak için de. Orospu çocuğu atlayabiliyorum amına koyayım. Map'i büyük yapaydın. Aman Sertaç hoş geldin. Aman atlayabiliyorum. Map'i büyük yapaydın ya. Abi yarrağını yerim Pascal Nouma taklidi yapar mısın? Bu ne lan? Az siktir. Bak yine bir oyunda yine bir baka sokma beni ya. Yeter be. Askerim atla ya. Aa! Amına koyarım seni. Siktir git lan pezevenk. Babanızı çağırın lan. Yakalanıyorum. Bir şey yap. Amına koyayım yapıyormuş. Aa! Hacı abi nereden kaçayım? Amına kodum nereden kaçacağım? Amına kodumu seni. Amına kodumu çocuğu. Hı! Yardım edin. Geliyor. Geliyor. Baba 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 amın oğlu. Sağ. Amına koyayım. Sağ. Aa! Aa! Dur. Ananı sikim nerede? Amına koyayım ben nereden bileyim kaçacağım yeri ya? Oh! Wow! Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aa! <laughs> Arkamda lan. Allah! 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 Amına kodumu seni. Burası. Amına koyayım. Au! Aa! Düz gitsene. Amına koyayım. Amına koyayım. Oo. Orospu karı. Yapacağız. Ha yol varmış. Ne oluyor millet niye? Ahmet ne yapıyorsun abim? Ahmet kes. Ana. Bizimce gerizekalı oldu lan. Sikerim senin belanı ha. Amcık. Ne var lan? Abi cidden oyun şu an bunları tekrar yaptırır mı? Kardeş. Yaptırmasa bile Mert Baba kendi yolunu kendi bulur. Anladın mı? Ben kendi yolumu kendim bulurum. Rahat olun.
Ne oldu erkek? Ama amına kodumun triple A derecesinde oyununuz var. Milyonlarca oyun sattınız. Ebe amına kodumun yerinde buraya gidilmemesi gerekiyorsa ben niye gidiyorum kardeşim buraya? Oyun. Madem buranın sonunda bug var, ben niye buraya gelebiliyorum? Sola dön, sola dön, sola dön, sola dön. No diyor, no diyor, neye no diyor? Ananı sikeyim. Sonunda bir lan siktirin gidin lan. Kimse bana böyle bir şey demedi. Boş yapmayın oğlum. Kendim buldum amına koyayım. Amına kodumun seni. Amına kodumun seni. Kapalı. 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 Amına kodumunu. Mal mı lan bu oyunun save noktasını s**timin ya kafalıları. At ya aşağı girdiğimde bir save al, oraya sok beni. Am düdüğü ya. Biraz küfür edeceğim, kusura bakmayın artık. Yeter lan bu kadar da. Burası bir save noktası ya. Özür dilerim arkadaşlar hakaretler için. Hoşuma gitti abi. Am düdüğü deyince neden hoşuna gitti kardeşim? Kaliteli bir küfür diye mi? Allah! Allah!
Get out of here!
Kes lan velet.
Door by the cable car.
Sus! Şu an agresifleştim. Çünkü hem yoruldum. Ya sikeceğim, bu da yoruldum yoruldum diyor. Amcık Bannerlord oynamayacak kesin ya. Vallahi oynamayacak bu ya. Kaç kaç kaç. Hadi Merdo, hadi Merdo. Yüzlerce korku oyunu oynadın. Ananı sikeyim. Orospu seni. Orospu takacağım onu. O siktir lan. Amına koyarım seni. Aa! Amına koyayım, dünyanın tek akıllısı sen misin amına koyayım. Az öncekini çeviremedi. Amcık niye dalga geçiyorsun? Ha? Niye dalga geçiyorsun? Her şeye İngilizcem yetmek zorunda mı? Orospu sözü geldi. Osman Aga geldi, Catnap geldi. Şimdi izle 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 izle. Ya ananı sikeyim senin amına kodumunu ya. Abi yoruldum ya. Yoruldum halde oynamaya çalışıyorum oyunu ya. Abi Bannerlord var mı? He var. Bak amına kodumun oyununda bir bozukluk var dedim size. Update var diye çıktım, bir dakika. Var abi, bug var amına kodumun ya. Amına kodumun yerinde. Ben biraz küfür edeceğim bu arada. Televizyondakiler kapatın abi. Şu saatten sonra ben ben değilim. Ben ben değilim. Küfür siktir git lan yarrağımın kafası. Çık chatten amcık. Ne haberin olsun amına koyayım. Yarrağımın kafası seni. Siktir git lan. Ben şu an biraz küfür edeceğim. Şu an agresif modumdayım. Aptal seni. Kerim ya. Ne istiyorsun yarrağımın kafası? O siktirinden bir şey olmaz. Amına koyayım tüh piç. Orospu sası. Orospu sası. Orospu sası. Götümün arkasında. Götümde, götümde, götümde. Götümde, götümde. Götümde. Amına koyayım. Fucking pussy.
Fucking pussy. Amına koyduğumun git. Ağzı geliyor. Aa! Vurma! Allah'ım! Hadi Merdo, hadi Merdo, hadi Merdo, hadi Merdo, hadi Merdo, hadi Merdo. Merdo, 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 Merdo.
Açıl! Amına koyayım.
Merhabalar.
Allah'ım sen bana yardım et yarabbim, sen bana yardım et yarabbim, Allah'ım sen bana yardım et. Ananı sikeyim, nasıl görüyorsun?
Amını sikeyim. Nasıl durmuyorum diyor. Abi. Abi, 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 abi yapma, abi yapma. Gidin izlemeyin beni.
Ananı sikerim seni. Orospu çocuğu.
Dünyanın en basit şeyini yapamıyorum amına koyayım ya.
Bana ne amına koyayım?
Şu an kendime güvenim kalmadı. Yaşamıyorum ben, öleceğim. Öleceğim. Ne olur bitireyim, ne olur, ne olur. Allah'ım ne olur. Ya baba. Sikeceğim ha. Yarrağımı ya amına kodum piçi seni ya. Siktir git. Ananın koyayım senin. Çocuğu. Pörtlek gözünü kedisi seni. Çocuğu. Tek tek tellerini deliğine sokacağım senin. Bekle oğlum.
Ananı sikerim senin orospu çocuğu. Aa, kan çıkıyor lan.
Amına kodumunu. Bu be! İşte bu!
Amına kodumun ekmek kafalısı. Nereden çıktın lan sen hayatımıza?
Vallahi çok basitti ya. Allah belasını vermesin böyle görevin ya. Nereden? Yüpe sadece bu anı koy. Prototipin bu yüzden ölmesi gerekiyordu.
For everything.
Her şeyden dolayı.